Evet sevgili Kova burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Kova burcunu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Evet sevgili Kova burcu, şu anda açılmayı reddeden ikinci fincandan ikincisisin. Yani açılmayı reddeden derken buna biz peygamber falı diyoruz. Şu anda hemen bir dilek tutmanı istiyorum. Çünkü bu senin dileğinin gerçekleşeceği anlamına geliyor. Evet sevgili Kova burcu, taşlar yerine oturuyor. Birisine öyle bir sırtını dönmüşsün ki asla geri adım atmıyorsun. Yalvarıyor o kişi. Yalvarıyor. Yani arkanda var ya, sürünüyor, sürünüyor. Ama sen kesinlikle arkanı dönmüyorsun. O kadar küstürmüş ki seni. Nedir mesele anlayamadım. Baş harfi A. Sen misin o mu? Onu da bilemedim. Böyle bir olay var. Ama bu kişi pes etmiyor. Senin onunla barışman için efendim dağları aşıyor. Yani bu nedir böyle? Veya dağları sana getiriyor. Yani büyük bir servet mi getiriyor? Ne yapıyor? Yani acayip şeyler yapacak, hazırlıklı ol. Acayip derken büyük şeyler. Hani ya buna da hayır demez ki diyor mesela. Kendi kendine böyle sürekli değişik şeyleri deneyecek. Buna hazırlıklı ol. İsminde Ü harfi olan kova burçları. Yani bu kadar da karamsarlık yapmana gerek yok. Ben bu işin içerisinden çıkamam ki, mümkün değil ki düzelmez ki falan gibi sürekli böyle hezeyan içinde olup kendini karartan bir Ü harfli kova burcu var burada. Yani kafanı karıştırmışsın. Kendi kendine negatiflikleri çekmişsin. Efendim, ama buna da birisi sebep olmuş. Yani hane içerisinde sürekli söylenen birisi var. Seni de huzursuz ediyor. Yani sen ne söylersen mesela olumsuza yönlendiriyor. Atıyorum diyorsun ki tercihlerimi yaptım mesela, hani ben işte şu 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 işler konusunda tercihlerimi yaptım. Hemen akabinde şöyle cevap veriyor. Ama senin zaten bu zamana kadar ne tercihin oldu ki falan gibi. Yani hangisi oldu ki gibilerinden. Yani seni böyle negatif kuyulara çeken bir şahıs var. Ona aldırış etme. Çünkü onun yapısı bu. Asla da düzelmeyecek. Sen kadrolu atansan bile, efendim en trilyoner zengin olsan bile o gene ah, zenginliğinde kıymeti var mı ki falan abuk subuk şeyler söylemeye devam edecek. O yüzden hiç kafanı takmaya değmez. Bu insanın yapısı bu maalesef.
Evet, bir yolum var. Hemen bir hızlı bir yola gidişin söz konusu. Senin için atan bir kalp var sevgili Kova burcu. Bekliyor, yolun ağzında bekliyor. Ama sen bu sıkıntılardan, karanlıklardan bir türlü çıkıp da o yola gidemiyorsun yani. Kendi kendini sanki böyle bir yerlere bağlamışsın yani. Aa, şu an çıkamam ki. Hadi bir gün daha geçsin. Ya yarın çarşıya ineyim de şunu alayım da ondan sonra yola çıkayım. Aa işte haftaya para yatacak onu bekleyeyim falan gibi böyle sürekli uzattığın bir yol süreci var. Ama bir an önce çıkman gerekiyor yola, onu da söyleyeyim. <clears throat> Evet sevgili Kova burcu, bu yani kalbin ikiye ayrılmış vaziyette. Bir karartıyorsun, bir de açılan bir kalp. Yani önündeki günler bak çok aydınlık ve ferah. Bir de 3 yılın içerisinde mucizelere hazırlıklı ol. Büyük mucizeler yaşayacaksın, çok büyük. Birden hayatın değişecek. Kendin de inanamıyorsun. Yani ben neredeydim, nereye geldim diyeceksin sevgili Kova burcu. Bunu da unutma. Bu falı da inşallah unutmazsın. Çünkü burada dev gibi bir 3 yıl yazdı. Belki şehir değiştireceksin. Şehir yazısı da var çünkü. Yani çok farklı olaylar var sevgili Kova burcu. Evet, karşılıklı bekar olan kova burçları, karşılıklı efendim biri at, biri kuğu kuşu, iki kişi birbirlerinin elini tutuyor. Öyle güzel büyük bir aşk var ki anlatamam. Evli olan kova burçları için de bunu söyleyebilirim. Yani eşinizle bir balayı dönemi. Yani bir aşk dönemi var. Ne ister evli olun, ister bekar olun. Yani müthiş bir mutluluk ve aşk dönemi var, onu söyleyeyim. Çok güzel. Ve bu hani genelde böyle yüksekte olan yerler, yani ne bileyim kaya gibi bir yerin tepesine çıkıp orada aşağı deniz gözüküyordur mesela manzaraya, şehir manzarasına karşı falan. Bu tarz yerler gözüküyor. Çok güzel. Evet, bir de yakın zaman içerisinde 4 ya da 5 ayrı iş alternatifi gündemde. Çok düşünüyorsun. Ya birincisi olsa yol parası var diyorsun. İkincisi olsa uzak. Üçüncüsü olsa yakın ama ücreti düşük gibi. Yani böyle Soru işaretleri var kafanda. Karar veremiyorsun bir türlü. Ama şunu düşünmen daha mantıklı. Fiziksel anlamda yorulmaktan çok bıkmış durumdasın. Yani hani beden işçiliği senin için hayır. Çünkü bedenin çok yorgun, onu söyleyeyim öncelikle. Atıyorum yolu uzaktır ama beden işçiliği yoktur mesela. Bunu tercih edebilirsin. Çünkü bedenin artık hani sinyal vermeye başlamış. Yani hassas bir bünyen var. Bunu yıpratmaman gerekiyor. Ha, kötü bir şey yok ama işte ne bileyim bile bile ağır bir şeye de girersen sıkıntılar oluşabilir. Keskin bir dönemeçtesin. Yani kocaman bir dağ var. Bu dağa bir çıkış var. Ve sen bunu başarıp o dağdan çıkıyorsun. Yani en tepeye, zirveye ulaşıyorsun sevgili Kova burcu. Burada kariyer basamaklarını tırmanan bir kova var. Ya üniversitende bir yüksek lisans, doktora, profesörlük, artık doçentlik neyse, yani bu tarz bir şey var, yükseliş var. Hani ivme böyle bir anda ibre üçgen şeklinde tepeye doğru gidiyor. Onu söyleyeyim. Çok güzel. Yani artık en zirvede eline her şeyi almışsın ve şükrediyorsun. Şükür bugünleri de gördüm diyeceksin. O kadarını söyleyeyim sevgili Kova burcu. Şimdi tabağımıza şöyle bir bakalım. Evet, sana zaman zaman akıllar veren, fikirler veren, atıyorum mesela saçın diyelim şöyle bir gözünün kenarına gelmiş, saçını düzelten, senin üzerine titreyen, çok faydalı, iyi birisi var. Böyle hani ne derler, sihirli elleriyle sana dokunuyor sanki. Yani seni sen yapan o. Bu annen mi, akraban mı, eşin mi bilemiyorum ama hayatında sana çok faydası oluyor bu kişinin. Havada ve sana dokunuyor çıktı. Yani bu şey de olabilir. İlahi bir kudret, bir yardım, ne bileyim. Belki kaybettiğin birinin hani ruhani şeysi. Ya aa bak rahmetli oldu ama bana beni kolluyor. Hani olur ya böyle bir itikat. Bu tarz şeyler var yani. Çok güzel. Ve bu aralar bir çanta almaya niyetlenmişsin. Bırakmışsın. Hani fiyatı yüksek gelmiş sana. Yani bir çantaya bu kadar verilir mi demişsin falan. Vazgeçmiş gözüküyorsun. Ama bil ki o çanta sana büyük bir şans getirecek. Bu çantayı al derim. O kadarını söyleyeyim. Bu. Çünkü o çantanın içini zaten bir anda dolduracaksın.
Evet sevgili Kova burcu, haftalık kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Bu arada yorumlara fikirlerinizi yazabilir. Süper teşekkür butonundan bana teşekkürlerinizi sunabilirsiniz. Hoşça kalın.